Hı? Bu da ne? Burada bir tane kapı var. Olamaz, şunun büyüklüğüne bakın. Güneşe kadar gidiyor. Çocuklar görüyor musunuz?
Ay evet ya, acaba o kapı nereye gidiyor?
Aa, harbiden nereye gidiyor arkadaşlar, şuna bir bakın. Acaba bu kapı nereye gidiyor harbiden de? Kardeşim Kamil, ne düşünüyorsun?
Ya bilmiyorum kardeşim, acaba gitmesek mi ya oraya, anlamadım ki.
Ha, hayır, çok korkunç bir kapı. Arkadaşlar acaba harbiden de gitmesek mi, ne düşünüyorsunuz? Çocuklar gidelim gidelim. Hemen şuradan atlıyorum. Ha, atladım bakalım. Ha, İskelete bakın. <laughs> Çok korkunç, çok korkunç, yerde kanlar var. Ha, burada bir şey yazıyor. Bir saniye ya. Girersen ölürsün mü? Çocuklar, çocuklar duydunuz mu yazıyı?
Hı, kardeşim vallahi ben gelmem, çok korktum ya.
Ha, kardeşim her şeyden korkma işte. Selin geliyor musun sen de?
Ay ben siz gelirseniz siz de ben gelirim yani, sıkıntı yok, ben gelirim.
Ha, tabii ki de gideceğiz arkadaşlar. Eğer ki buraya girmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın canım ailem. Hadi bakalım, bekliyorum bekliyorum, ona göre gireceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hızlı hızlı hızlı. Ha, tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım, ben giriyorum ama arkamdan kesin gelin, tamam mı?
Tamam kardeşim, sen gir biz de gireriz ya.
Ha, hiç de güven vermiyorlar. Neyse hadi bakalım, kapıyı açtım arkadaşlar. 3, 2, 1, hop hop geldim. Hayır, burası da neresi? Şuna bir bakın arkadaşlar. Burada dönen çekiç oyunu var. Ne alaka kapının içinde? Ha çocuklar geldiniz mi?
Evet kardeşim, seni yalnız bırakır mıyız canım kardeşim?
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Bakın arkadaşlar, burası kapı gördüğünüz gibi. Selin korkuyor musun? Bak sen kızsın. Korkuyorsan gelmeyebilirsin.
Ay hayır ya, öyle şey mi olur, ben de geleceğim tabii ki.
Tamam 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 tamam. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz geldik. O zaman hazır mısınız arkadaşlar? Yavaştan başlayalım canım arkadaşlarım. Hadi bakalım, ben gidiyorum önden. Önden ben mi gitsem? Sen git Kamil be.
Hayır kardeşim abartma, sonuçta senin yanına geldik ya, sen git ya.
Tamam tamam, ben giderim. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Hadi arkadaşlar gidelim şöyle. Hadi bakalım, gittim arkadaşlar. Tamam, burasını çok basit bir şekilde yaptım. <laughs> Hadi hadi dön bakalım, dön bakalım. Tamam, şimdi bunu bekleyeceğim, bunu bekleyeceğim. Bittiği anda, bittiği anda hop, buraya da geçtik çok basit bir şekilde. Çocuklar geliyor musunuz?
Evet kardeşim geliyoruz.
Ay evet ya, geliyoruz.
Tamam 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 arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bir tane daha dön. Hadi dön. Ah, atladım vallahi. Tamam, çok güzel gidiyorum, çok güzel gidiyorum. Burada bir tane daha çekiç var. Hadi dön bakalım. Başım döndü, başım döndü. Tamam, bir tane daha geçtim. Çok basit bir şekilde geçiyoruz. Hadi bakalım. Burası biraz zormuş. Çok hızlı dönüyor abi. Bu nasıl dönüyor böyle? Hadi bakalım. Geçtim. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Ha, burada bir kapı var.
Ay biz de geldik ya.
Ha? Geldiniz mi Selin? Teşekkür ederim geldiğiniz için. Arkadaşlar hadi bakalım. Kapıyı açtım. Ha?
Bir tane daha kapı var. Abi bu ne? Görüyor musunuz? Bir tane daha kapı var. Tamam. Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Kaç tane kapı var böyle ya?
Ay burası kapı labirenti olmasın ya, bana öyle geldi.
Olabilir mi ya? Olabilir, bence de doğru söylüyorsun. Bakalım burada bir tane kapı var. Burada da bir tane kapı var. Acaba hangisi? Buradan gidelim. Gelin bakalım, takip edin beni. Ha, şöyle gidiyorum, şöyle gidiyorum. Doğru mu gidiyorum acaba ya? Allah'ım inşallah doğru gidiyorumdur.
Kardeşim emin misin doğru gittiğinden?
Tamam. Burası değil, burası değil, şaka yaptım. Gelin bakalım, gelin bakalım.
Ya of ya, biliyordum senin böyle bir şey yapacağını.
Ha, çok konuşma da gel. Çok biliyorsan sen yap bari de seni görelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım şöyle. Hayır burası da değil. Hızlıca geçiyorum, hızlı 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 hızlı. Bakalım şöyle. Aa, burası galiba. Orada biraz yollar gördüm. Hadi bakalım. Tamam. Ha. Aa, buradan mı? Gelin gelin bakalım arkadaşlar, gelin.
Ya sen bizi nereye götürüyorsun ya, anlamadım ki ya. <laughs>
Ha, böyle yapacaksanız gelmeyin. Ben sizi bu yüzden mi çağırdım ya? Gelin gelin ya, gelin tabii ki de beni yalnız bırakmayın. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Tamam, buraya geçtik, buraya geçtik. Geç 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 geç. Çok kapı var, çok kapı var. Tamam tamam, geçelim bakalım. Hayır burası da değil. Hayır hayır, kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim abi. Bir ton kapı var. Hangisinden geçeceğiz anlamadım ki. Hadi bakalım şöyle gidelim, şöyle gidelim. Abi buradan mı? Buradan galiba. Artık buradandır diye düşünüyorum. Geçiyorum şöyle. Hadi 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 artık be, hadi artık be. Hadi hadi. Aa, burası da neresi? Parkur buldum çocuklar, parkur.
Hı? Kardeşim burası parkur ya, baksana ya, anlamadım ki.
Hı, neredesin sen? Yanlış yere mi gittin? Sen galiba hala kapıda kaldın. Gelsenize çocuklar, neredesiniz? Ya neyse, siz gelirsiniz inşallah, ben gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Baksanıza parkur var.
Ya kardeşim tamam parkur var da ben burayı geçebilirim ya, ben inanıyorum kendime.
Hı, sen mi? Sen nasıl geçeceksin kardeşim? Sen her şeyden korkuyorsun.
Ya kardeşim öyle düşünme işte ya, geçeriz bence, geçerim be.
Ha, tamam o zaman hadi git de bakalım, izleyelim seni. Hadi bakalım, geç bakalım. Ya sanki geçebilecekmiş gibi konuşuyor ya bir de arkadaşlar, çok komik ya. Hadi geç bakalım kardeşim, geçebilecek misin?
Ha, atladım işte. Oh, çok hızlı, çok hızlı gidiyorum. Hadi bakalım. Tamam, tamam buraya da geçtim. Hop atladım. Oh, hadi, hadi, hadi geçtim işte bu, işte bu. Ezikler, <laughs> ezikler. Hadi bakalım diğer kapıya gidelim.
<gasps> Selin, gördün mü? Nasıl geçti bu?
Vallahi hile yaptı galiba ya, anlamadım ki bu nasıl geçiyor böyle.
Ben de anlamadım. Arkadaşlar tamam Selin bekle. İlk ben geçeyim, ondan sonra sen gel, tamam mı?
Tamam, nasıl istersen öyle olsun.
Ha, atladım bir. Hadi bakalım, atladım iki. Hızlı gidiyorum, hızlı gidiyorum, hızlı gidiyorum. Hop atladım. Tamam çok güzel. Ah, ah. Canım biraz gitti, sıkıntı yok. Tamam hop buraya da atladım. Çok güzel gidiyorum ben de. Selin görüyor musun?
Evet görüyorum, hadi hızlı ol.
Hah, atladım. Tamam çok güzel gidiyorum. Hadi şuraya da attık mı? Tamam. Arkadaşlar baksanıza etrafımıza. Çok kötü bir yere denk geldik. Hadi bakalım. Devam devam devam. Hop atladım. Hopladım atladım. Tamam çok güzel. Hadi bakalım. Hadi Selin, seni bekliyorum. Hadi gel. Of ya arkadaşlar, Selin de çok korkak ya. Bir türlü gelemedi ya. Hadi bakalım Selin, gel bakalım.
Ha, Ay ay, öleceğim galiba, çok zor burası. Tamam tamam, buraya da geldim. Tamam, hadi bakalım, son yer kaldı. Atlayabilir miyim acaba? Hadi.
Hadi atladın hadi. Tamam, buraya da atlarsın. Hadi ben gidiyorum. Ha, kardeşim geldin mi? Abi. Ha, ne diyor? 10'dan 3 çıkarsa mı? 10 eksi 3. Ha, 10 eksi 3 kaçtı ya? Düşünüyorum düşünüyorum ama bulamıyorum ya. Aklınıza geliyor mu çocuklar?
Ha, 12 3. Vallahi bilmiyorum ki kardeşim.
Ha, arkadaşlar siz biliyorsanız lütfen yorumlarda yazar mısınız? Cidden aklıma gelmiyor. Neydi? 10 eksi 3, 10 eksi 3. Selin sen bilirsin ya, sen okumuş insansın.
Ay bir bak, bir dakika düşünüyorum. 3, 4, 5 olabilir mi? 5.
Ha, bir dakika. Bence bu sorunun cevabı 7. Hadi bakalım doğru mu? Hadi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ah, vallahi doğru, hiçbir şey olmadı. Gelin çocuklar, hiçbir şey olmadı. Hadi bakalım. Başka ne diyor? 4 artı 4. 4 artı 4, 4 artı 4. Ne olabilir kardeşim, biliyor musun?
Kardeşim düşünüyorum da bence 4 artı 4 6.
Ha, 6 mı? 6 diye bakalım. 6 diye cevap yok kardeşim, sen dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Kardeşim çok komik laf soktun bana ha.
Ha, hala laf soktum laf soktum diyor ya. Hadi gitmemiz lazım. 4 artı 4 8. Tamam hadi bakalım, geçtik buraya. Ha, 5 eksi 2. 5 eksi 2. Ben bu sorunun cevabını biliyorum arkadaşlar. 5 eksi 2 tabii ki de 3. Hadi bakalım doğru mu? Ah, vallahi doğru. Ha, bir dakika ya. Burada bir yer daha var. Abi yeter artık, yeter artık. Kurtulmak istiyorum. Nereden geldim ben bu kapının içine? Nereden girdim ya? Vallahi.
Kardeşim biz seni uyardık, sen bizi dinlemedin ki.
Ha, tamam neyse. Hiç uğraşamam seninle. Hadi bakalım. Şuraya da geçmemiz lazım arkadaşlar. Bekleyin beni burada. İlk ben geçeceğim, tamam mı?
Vallahi ben beklerim, sabaha kadar beklerim seni geçmeni.
Ha, beklersen bekle ya. Arkadaşlar hadi bakalım. Geçelim buraya. Geçeceğim arkadaşlar buraya. Geçeceğim arkadaşlar. Hop atladım. Tamam. Hayır. Burada magma bloğu var. Buraya nasıl geçeceğim? Hayır. Neyse yapacağım. Yapacağım. Hop atladım. Ah, ah, yanıyorum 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 yanıyorum. Çok sıcak çok sıcak. Ayaklarım yanıyor. Ah, atladım. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar geçiyorum. İzleyin arkadaşlar. Şimdi magma bloğu atlayacağım. Buradaki magma bloğu. Hadi bakalım. Hop. 1, 2, 3. Aa, atladım. Ayağım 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 ayağım. Ah, ah, tamam söndürüyorum. Hayır hayır, ayağım çok kötü. Atlıyorum atlıyorum. Atladım. Vallahi atladım. Tamam, buraya da çok basit bir şekilde geçtim. Aslında ne basit abi, ne basiti. Hadi bakalım. Onlar ne yapıyor orada ya? 2 saattir bunlar ne konuşuyor? Neyse hadi bakalım, devam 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 devam. Ah, atladım. Ah, ayağım ayağım abi, yeter yeter yeter. Ah, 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 ayağım çok kötü oldu arkadaşlar. Ayağım çok kötü. Atladım, tamam. Buraya da çok güzel geçtim. Hadi ölmeden geçmek istiyorum. Hızlıca hızlıca ve ölmeden. Hayır öldüm. Tekrardan başladım. Abi çok zormuş burası. Hadi atladım bir tane daha. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Ah, tamam geçtim. Geçtim. Şöyle şuraya atladım. Hadi bakalım. Hadi geçelim abi. Artık yanmak istemiyorum. Tamam çok basit bir şekilde hızlıca geçiyorum. Hadi hadi abi. Parkur prosu. Bekirox atladı. Tamam. Buraya da çok güzel geçtim.
Ayağım çok kötü. Ayağım çok kötü. Hadi bakalım, atladım buraya da. Atladım, buraya da geçtim. Hadi bakalım son yer. Atlarım inşallah ölmem. Hadi bakalım atladım. Ah! Çocuklar geçtim. Oho, siz gelesiye kadar ben buranın sonuna çoktan gitmiş oldum zaten. Neyse arkadaşlar. Aa, burada bir sandık var. Ha, acaba açsam mı? Ya büyülüyse? Ama ya yazına varsa? Ha, açacağım. Aç. <gasps> Elmaslara bak, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Bunlar gelmeden hepsini alacağım, hepsini alacağım, hepsini alacağım. Hadi bakalım. Hayır, bu kadar yetiyor, bu kadar yetiyor. Tamam, onlar da bunlar alır. Arkadaşlar zengin oldum, şunlara bir bakın. Sonunda be, sonunda be.
Ha, kardeşim hazine mi var? Ne diyorsun? Sesin çok az geliyor. Yankılı geliyor, anlamıyorum.
Kardeşim, hayır bu büyülüymüş kardeşim. Gelmeyin, geri dönün.
Ha, büyü mü? Çok korkarım, ben geri dönüyorum.
<laughs> Arkadaşlar zengin oldum. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Sağda ve solda çıkan iki tane de mükemmel videoya tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.